İki paragrafa bölmek istendiğinde dediğine göre arkadaşlar ikinci paragrafı bulmamız gerekiyor. Zaten bakın dikkat edin, ama diye paragraf başlamayacaktır arkadaşlar. Bu yüzden hani buradan bölemeyeceğiz. Böyle bir durum derken yine paragrafın bölünemeyeceğimiz e, ifadesi var. Böyle bir şey değil ifadesinden yine paragraf bölünemez arkadaşlar. Yani aslında bölebileceğimiz ya iki ve üç ya da yedi ve sekizinci cümleler olacak. Zaten iki seçenekler de yok. Bütün bunlara derken buradan çözemeyeceğimiz belli. Bu yüzden cevabımızın Edirne olacağı aslında açık bir şekilde belli arkadaşlar. Bu parçada numaralı cümlelerin hangisi anlam akışını bozmaktadır demiş. İnsanlar bana yaralarıyla gelir. Kimisini geçmişten getirdi, kimisini çevresinden insanlara sebep oldu, kimisini kendi kendine sebep oldu. Ruhsal yaralardır bunlar. Ruhsal yaralar fiziksel olanlar dikkat çekici değildir. Uzun yıllar acı vermesine rağmen kaygının nerede olduğunu anlayabilir misin bir de? Buradaki dördüncü cümle arkadaşlar ikinci cümledeki yaralar var ve bu yaraların farkında bile değilsin diyecektir. Ruhsal ve fiziksel yaraların karşılaştığı üçüncü cümle anlam akışını bozduğu için cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istediğinde numaralı cümlelerden hangisi ile başlar demiş. Bazı insanlar bu kadar duygusal olmasaydım dediğinde şahit olmuşsundur. Aslında duygusallık kastedilen şey bazı durumlarda duyguların yoğun bir şekilde hissetmekse bunu engellemenin henüz bir yolu yok. Çünkü insan olmanın en heyecanlı taraflarından birini duygular oluşturuyor. Düşüns- düşünsene derken yine arkadaşlar bunu yargıyı tamamlamaya çalışmış. İlk defa gördüğüm bir şey karşısında şaşkınlığa düşmedin. Hayat çok garip olmaz mıydı sence derken yargıyı tamamlamış arkadaşlar. Hayatta birçok şey A ve B noktası arasındaki çizgiden oluşuyor. Duygular bu iki nokta arasındaki çizgiyi çekebilir hale getiren güzellikler aslında. Artık burada arkadaşlar duyguların ne olduğunu açıklamaya başlamış. Bu yüzden Edirne seçeneği bizim ikinci paragrafımızın ilk cümlesi olacak. Hangisi anlam akışını bozmaktadır diyor. Eğer ki birisinin kendisini sevmezse ya da kendisine olumsuz bir yaklaşımda bulunursa ortaya ciddi ruhsal bir gerginlik çıkar. Herkesin kendisini sevmesini bekleyen kişi çevresinden birisinin onu sevmediğini düşündüğü anda kendisini değersiz hissetmeye başlayabilir. İçinde bir yerlerde bir ses, sen sevilmeye layık biri değilsin, bu yüzden de kimse gerçekten seni sevmeyecek diyebilir. Aslında çok şey insani olan ve insanın başına gelebilecek bazı insanlar tarafından sevilmeme gerçeği senin için kendine alakalı ve sevilmeye layık olmadığın noktasına gelir. Bu durumla baş etmek gerçekten zordur derken dikkat edin arkadaşlar, şuradaki ifadeler insanın kendisini sevmesiyle veya insanların diğer insanlar sevmesiyle bahsederken burada arkadaşlar kişisel bir yargıya girmiş. Bu yüzden Edirne seçeneği anlam akışını bozmaktadır. İkinci e, paragraf hangisiyle başlar demiş. Yalnızlık hepimiz için hayatın bir gerçeği ve hayatın bir döneminde karşımıza çıkabilir. Eğer sen bu durumu kendinin yetersizliğine bağlarsan ve yalnızlığın uzun sürerse durum senin ruh sağlığını bile olumsuz etkileyecek seviyeye gelebilir. İlk olarak yalnızlığı normalleştirmen gerekir. Yaşanan problemin içinde fazla tutan insan kendine odaklanır ve sanki bu durum bir tek kendi başına gelmiş gibi hisseder. Bu durum yalnızlık için de geçerli. Bakın bu durum dediğimiz şey ne? Arkadaşlar üçüncü ifade yalnızlığı normalleştirmen. Çünkü yalnızlık içinde geçerli olan uzun zamandır yalnızlık yaşıyorsan kendini çok fazla dönüşmüşsündür ve çevrendeki diğer insanlar için fazla dikkat çekmiyor olabilirsin. Yani yalnızlığa düştün. Sanki senden başka herkes çok samimi oluyor diyecektir. Bu yüzden dört numaralı cümleyi parçadan çıkardığımızda anlam akışı düzelecektir. Hangisi parçanın anlam akışını bozmaktadır diyor. Sosyal ilişkiler çok önemli. Ruhumuzu besleyen en önemli besin kaynağı bile diyebilirim sosyal ilişkiler için. Ama bunu yanlış anlamamak gerekir. Sosyal ilişkiler derken onlarca arkadaşının olmasına, her daim sosyal aktivite içinde E, olmana hiç mi hiç mi gerek yok. Sen öyleysen ve bundan keyif alıyorsan orası ayrı tabii. Bunda sana da bir sorun yok. Bu sadece temel bir gereklilik değil. Ruhunun beslenebilmesi için bir iki tane sağlam dostun sıcak aile ilişkinin olması bile yeterli. Bakın dikkat edin. Hiç mi hiç gerek yok. Hatta bir iki tane dostun olsa yeterli ifadesinden üç ve beş birbirine bağlanıyor. Bu yüzden dördüncü cümlemiz anlam akışını bozmuyor. Numaralanmış cümlelerin hangilerinin yer değiştirmesi gerekiyor diyor arkadaşlar. Anlatan ve paylaşan insan rahatlar, içindekini boşalttığı için hafifler ve artık içinde yeni bir şeyler olabilir. Bu da kendi içinde bir devinim yaratır. Bu enerji verici ve rahatlatıcı bir döngüdür ama bazı insanlar anlatamaz, anlatmaz. Anlatmadıkça her şey birikir, birikir ve sonrasında bir bakar ki sırtında yükünün altında ezildiği, içinde anlayamadığı biriktiği kocaman bir çuval. Anlatırsan ciddiye alamayacaksın. Bakın dikkat edin. Anlatırsa ciddiye alamayacağı ifadesi. Dikkat edin. Anlatamaz, anlatmaz. Neden? Çünkü anlatırsa ciddiye alamayacağını düşünür. O zaman üçüncü cümleyle beşinci cümlenin yan yana olması gerekiyor. Bu sebeple dört ile beşi yer değiştirmemiz anlamak için, düzelmesi için bizim için yeter. Düzeltmek için numaralanmış cümlelerin hangileri birbiriyle yer değiştirmelidir demiş. Birçok kez daha yeni tanıştığı insanın hemencecik göklere çıkaran, onun hayatını alırken çok yüksek olumlu puanlar veren insanla karşılaştım. Ama yıllar geçtikçe insanları daha iyi tanıdıkça yeni insanları hayatına havai fişekleri dahil eden kişilerin naif insanlar olduğunu uzun süredir ve sevgi açlığını yaşadığını, sevilme endişesi taşıdıklarını fark ettim. Ben öyle birisi olmadığım için, öyle birisi kim? Şurada birinci cümlede bahsedilen kişi. Bu yüzden üçüncü cümle birinci cümleden sonra gelmeli. Bunu yapmak için de iki ile üçü yer değiştirmemiz yeterli arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak.